Edinilen bilgiye göre Bolu'da yaşayan yetmiş yaşındaki İ Y'yi dün öğle saatlerinde bir şüpheli aradı ve kendisini askerim diye tanıttı. Yaşlı adamı adınız teröre karıştı diyerek kandıran dolandırıcı bunun karşılığında para istedi. Dolandırıcı İ Y'ye bankada bulunan paranın tamamının alınması gerektiğini ve bu sayede olayı aydınlatacağını yalanını söyledi. Panik olan yaşlı adam ise bankaya gitmek üzere evinden çıktı. Durumu fark eden İ Y'nin eşi vakit kaybetmeden polise ihbarda bulundu. İhbar üzerine Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus ekipleri harekete geçti. Ekipler yaşlı adamı defalarca telefonla aradı. Bir türlü yaşlı adama ulaşamayan ekipler bankaların bulunduğu bölgeye geldi. Yunus ekipleri tarafından telefonla defalarca aranan İ Y'nin hattı bir türlü düşmedi. Yunus ekipleri çevredeki diğer bankalarda da soruşturma yaptı. Ekipler tarafından İ Y banka önünde telefonla görüşürken bulundu. Polis ekiplerinin devreye girdiği Polis ekiplerinin devreye girdiği esnada bankadaki işlemleri tamamlayan yetmiş yaşındaki İ Y beş bin T L dolandırıldı. Yaşlı adam bölgeye çağrılan başka bir ekip tarafından emniyete götürüldü. Dolandırıcılık olayına ilişkin olarak inceleme başlatıldı.